Milli judocu Bilal Çiloğlu önce sakatlığını sonra rakiplerini yenmek istiyor. Dünya ve Avrupa üçüncüsü Bilal Çiloğlu antrenman sırasında geçirdiği ağır sakatlık sonrası başarılı bir tedavi süreciyle hafif antrenmanlara başlarken kazanacağı madalyaları hasretle beklediğini ifade etti.
Hem kuvvet açısından hem de kondisyon açısından tamamen judoya hazır olduğumda başlayacağım. Judoya da başladıktan sonra judo eksiğimi, antrenman eksiğimi tamamlayıp daha sonra takvimimi önümüzdeki durumuma göre oluşturup başlayacağım. Hedefim Ekim ayındaki Dünya Şampiyonası'na yetişebilmek ve daha sonrasında da olimpiyat kalifikasyon maçları başlıyor. Bunlarda puanlarımı toplayıp önümüzdeki sezona daha güçlü bir şekilde girebilmek, eski formuma ve eski sıralarıma tekrardan kavuşmak.
Ay Yıldızlı sporcu 2024 Paris Olimpiyatları için gereken her şeyi yapacağını belirterek şöyle devam etti.
Tokyo biliyorsunuz ki bizim için buruk geçti ve daha sonrasında da daha önce de söylediğim gibi Paris için yolun yarısında olduğumu fark ettim Tokyo'da kaybettikten sonra. O günden beri de Paris için ter döküyorum. Her gün onun hayaliyle uyuyorum.
Yani kısa kısa vursan.